Arabeskin babası ünlü sanatçı Ferdi Tayfur hastaneye kaldırılınca sevenlerini ve hayranlarını derinden sarstı. Ferdi Baba hayranlarından olan ve kendisini Ferdi Tayfur'a benzeterek fenomen olan 17 yaşındaki bir genç de idolünü yalnız bırakmadı. Hastaneye gitti, nöbet tuttu, dualar etti. Doktorundan da Tayfur'un sağlık durumuyla ilgili sevindiren açıklama geldi.
Fenomen Ferdi Tayfur, gerçek Ferdi Tayfur için hastanede nöbete başladı. İdolü için dualar etti. Tayfur'un iyileşeceği günü beklemeye başladı. Ferdi Tayfur Antalya'da özel bir hastaneye sevk edildi. İdolünün rahatsızlandığını öğrenen 17 yaşındaki Talha Ünlü adlı takipçisi de peşinden geldi.
11 yaşından beri hayranıyım. Hep dinlerim. Ben hala keyifle dinlerim. Her şarkısı ezberimdedir. Yani bu hastalık gibi bir şey.
Onun Ferdi Tayfur hayranlığı o kadar büyüktü ki idolü gibi giyiniyor, Ferdi Tayfur'dan başka bir şey dinlemiyordu. Saçlarını da Ferdi Tayfur'un gençliğindeki gibi kullanıyor. Baktığı her yerde hayranı olduğu sanatçıyı görüyor. Kendisini Ferdi Tayfur'a benzetmeye çalışan Talha, Ferdi Baba ile görüşebilmek için can atıyor.
Ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Keşke kendisini bir defa görsem. 5 dakika olsa bile bana yeter.
Ünlü sanatçının hayranlarını sevindirecek açıklama tedavi gördüğü hastaneden geldi. Doktoru şu an hiçbir problem kalmadı, kendisinin durumu iyi ifadeleriyle yüreklere su serpti.
Şu an hiçbir problem kalmadı. Onunla ilgili destek antibiyotiklerini alıyor. Kendisinin durumu iyi. Beyniyle ilgili de hiçbir sıkıntı yok. Allah daha da sağlık versin diyorum. Çok teşekkür ederiz.
Bana sor yalnızlık.